Bu e, Turkiyada qaysi sohalarda o'qigan ma'qul? Ya'ni ko'pgina talaba keladi, o'sha aytganimizdek, e, maqsad qo'ydi, masalan, maqsad qo'ydi, masalan, уже bo'ldi, Turkiyada o'qiyman deb уже qaror qildi, ota onasi bilan kelishdi, moliyaviy taraf, masalan, ota onasi yordam beradigan bo'ldi. Qaysi sohada o'qiykan, qanaqa qilib o'zimni qiziqishlarimni aniqlay e, deb o'ylanib o'tirishadi. Shu bo'yicha ozgina maslahat bersangiz.
Men besh yildan buyon işte aytdik, O'zbekistonda, Toshkentda yashayman. Bizga ham bazen o'zbek talabalarimizdan savollar keladi. Men o yerga borib ishlatma o'qiyman, keyin biznes qilaman degan.
<laughs>
Lekin, lekin e, shuncha emas, hayotning e, realite shuncha emas.
No.
E, bizim ben Özbek olsam, özüm Özbek bolsa ve Türkiye'de ilim almak niyetim bolsa, Özbekistan'da qaysi sahada menga ihtiyaç var?
Mhm. Mhm. Ha.
Qaysi Özbekistan'ın nimeye ihtiyacı var? Nimede okusam, ilim alsam Özbekistan'ga faydalı bo'ladi? Şuradan yol, yolga çıkardım ben.
Ha.
Yolga çıksa şu yerden, misal için tıp sahasında ihtiyaç var.
Mhm. Ha.
Engineerlik sahasında. Bunu görüş kıyın emas. Türkiye'den yoki Xitoydan yoki e, Germaniyadan, Yevropadan kelgan engineerlar var, ha? Engineerlar.
Mhm. Mhm.
İnşaat kuruluşlarında proje mühendisler geldi.
Hmm, muhandislar.
E bunlar geldi. Nima uchun keladi? Şu yerde demek ki mühendisler kim ki bundan tufayli.
Ha.
Yoki e, aldıkları ilim e, yoki shuncha sifatli emas, belki bundan tufayli keladi. Yoki yetmayapti keladi.
Hmm. Hmm.
Bundan tufayli men o zaman demek ki ben engineerlik okusam, e, mimarlık okusam, mühendislik okusam şu yerde juda faydalı bo'ladi e, ülkemga, devletimga, o'zimning davlatimga, xalqimga, insonlarga, e, o'zimizning insoniga juda foydam bo'ladi degan shunaqa niyatda bo'lar edi.
Hmm. Ha. Hmm.
Şimdi bu yerde demek ki tıp sahasida, kuruluşlarda değil, mi, mühendislik, mimarlık e, sahası, sahalarda juda ko'p ihtiyaç var.
Ha.
Bundan tufayli men o yeri tavsiye qilaman. Bu ikisini tavsiye qilaman.
Hmm.
Bundan tashqari, bundan tashqari gene işte e, psikolojik yaxshi ilim, sosyolojik tomondan, psikolojik tomondan insanlara böyle e, terbiyevi manada, terbiye emas böyle e, bazı insanlar psikolojik problemler bo'ladi-ku.
Ha. Hmm. Mhm.
Zamonaviy eng katta problem bittasi shu, insanlarda psikolojik tomondan bunun ilmini o'rganish kerak.
Shunaqa. Hmm.
Her insan sekiz milyar insan bo'lsa dünyada, sekiz milyar insan bo'lsa, sekiz milyar başkaca psikoloji var.
Hmm.
Ve her insanın problemi aslında başka başkaca. Aldığından insanı öğreniş gerek.
Hmm.
Bu psikolojik tamandan muammolar, kasalliklar nima, bunu öğreniş gerek.
Hmm.
Bunun tıbbi çarelerini öğreniş gerek. Tıbbi tamandan iyi çareleri var bunlar.
Mhm.
Bunları öğreniş gerek. Keyin e, fakat tıp e, tıbbın özü bitti e, tıp mez.
Mhm.
Bunun her xil yönelişleri var, bilasiz ki bunun.
Ha, ichiga kirsa.
İçine girseniz beyin cerrahları var. Ondan keyin e, kalp damar dediğimiz o lor diyorsunuz ki kulak burun boğaz dediğimiz Türkçe dilinde onun yönelişleri hmm.
Ha.
ko'p yönelişler var. Bu yönelişleri öğreniş gerek. Misal için Özbekistan'da çünkü insan kadriyatlı varlık.
Ha.
İnsanın kadrini veriş gerek.
Hmm.
İnsan aziz degan şey vardı.
Ha. Shunaqa.
Shavkat Mirziyoyev prezidentimizin slogan vardı.
Nima deydi? Slogan bor. <laughs> Shunaqa.
Juda mühimdi o. Çünkü insan aziz, yani devlet aziz bo'lishi uchun inson aziz, insonga xizmat qilish kerak.
Hmm. Hmm. Ha.
Bundan tufayli insonga tegishli ilmi e, insanların alış için ben bunu gidemen Türkiye'de yoki başka e, devletlerde bu talim alaman, gelip özümüzün insaniga hizmet kılaman, çünkü insan aziz.
Hmm.
Bunu Xudo yarattı. Bunga hizmet qilish kerak, hürmet qilish kerak.
Hmm.
Nima uchun O'zbekistondagi katta beyin şeylerinde yoki kalp, yurak kasalliklarida e, Hindistonga boradi yoki Malayziyaga boradi yoki Turkiyaga boradi?
Ha, Turkiya shunaqa.
Nima uchun shu yerga borsin? Bazen var ki yol, yo'lda o'lib ketgan, ketgan insanlar bor.
Eh.
Sharoiti bo'lmagan, bundan tufayli boramagan, qishloqda o'zining uyida vafot etgan insanlar bor. Bundan tufayli bizim bunları e, maksatlarimiz ulu bo'lishi kerak.
Hmm.
Ben bir o'zimga, men Xudoga hisob berishim kerak. Ben aklım joyida, matematikam yaxshi, fanim yaxshi, biologiya, kimyo, fizikam yaxshi.
Hmm.
Men tib sohasida rivojlanaman, kelib ulkamda insonlarga bitta joni ben kurtulishimga vasila bo'lsam, Xudo bizga kim kelir, qanday ne'matlar beradi degan shunaqa ulug' ne'matlarimiz bo'lishi, ulug' fikrlarimiz bo'lishi, ulug' maqsadlarimiz bo'lishi kerak menimcha.
Ha. Hmm.